Değerli kardeşlerim, birinden alacağınız varsa, o ölmüşse onun çocuklarına söyleyin. Benim babanızda alacağım vardı. Mesela beş yüz lira şöyle bir şey olmuştu filan tarihte. Ben para vermiştim veya mal vermiştim. Bunu söyleyin. Kul hakkı kalmasın. Ha, canı gönülden onu düşünerek o hakkınızı helal edebilirsiniz. Hak helalliği var ama hakkınızı isteme hakkınız da var. Cenazeyi yıkama ve kefenleme işi ve cenaze namazını kılma işi aslında aileden biri biliyorsa bu işleri cenazeye en yakın kimsenin yapması en sevaptır. O erkekse, aileden erkek, oğlu, kardeşi, babası neyse, amcası, dayısı bilen varsa cenazeyi yıkamayı, kefenlemeyi, cenaze namazı kıldırmayı ailenin yapması sevaptır. Ama bugünkü dünyada şu anda cenaze yıkamayı çoğu insanlar bilmediği için bir hoca hanım çağırıyorlar, bir hoca arkadaş çağırıyorlar. Erkekse erkek, bayansa bayan. Bu da olur. Veya kefen, işte erkeklerde üç kattır kefen, kadınlarda göğüs örtüsü ve baş örtüsü de vardır, beş kattır. Ben şimdi, ha, top penaltı noktasına geldi mi şimdi? Şu başörtüsü İslam'da yok diyenler. Gelin bakayım bir adım bana, bana doğru bir gelin bakayım. Şu başörtüsü yok diyen ilahiyatçı hocalarınızı da çağırın. Bir tane İslam alimi gösterin. bin dört yüz yıllık İslam tarihinde Hazreti Muhammed'in dönemi dahil cenazeyi, bayan bir cenazeyi başı açık gömen bir tane mezhep, bir tane fetva, bir tane ayet, bir hadis gösterin. Hani başörtüsü yoktu? İyi aklıma geldi. Hani hoppala zıppala konuşuyorlar ya. Kardeşim, başını örtersin açarsın, o sana ait bir şey. Ama doğruyu söylemek Müslüman olarak bizim işimiz. Eğer baş açmak ve baş örtmek Allah katında aynı olsaydı, kefenlerin de başını örtmenize gerek yoktu. Hüsusi kadınlar için kefen İslam fıkhında, bak bu Şafilerde de böyle, Hanefilerde de böyle, Malikilerde de böyle, Caferilerde de böyle, Hanbelilerde de böyle. İslam'ın bütün mezheplerinde, İslam'ın bütün gruplarında kadınların kefeninde başörtüsü vardır. Erkekte yok başörtüsü.
Kardeşlerim, bu başörtüsü neyin nesi kardeşim? Göğüs örtüsü neyin nesi? Demek ki Allah Azze ve Celle dünyada ölüye bunu veriyor da diriye vermez mi ya? Kardeşlerim, ölümle ilgili daha ilginç konular var. Ben cenaze namazına asıl geleceğim şimdi. Ölüm ve ölümden sonra mesela kabir azabı, kabirde ne yaşanıyor? Ölü ne hissediyor? Ölüye bir azap oluyor mu? Bunları konuşacağız ama şimdi bizim arkadaşlarımız mikrofonu tuttular. Sizlere sorular yöneltmeniz için bakalım V T R'mizde
Birbirini tanıyacak mı?
Dinimizde kabir azabı var mıdır?
E, ölüp de bedeni çürümeyenler var mıdır?
İnsanı ölümden sonra ahirette bekleyen aşamalar nelerdir? Cevaplarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.
Ee, ölen kişinin vasiyetini gerçekleştiremezsek günahı var mıdır? Ölmek için dua etmenin hükmü nedir?
Cesedi bulunamayan ölülerin cenaze namazı nasıl olur?
çok güzel sorular sormuş arkadaşlar. Ben bu sorulara döneceğiz. Birkaç tanesine cevap vereyim. Bir, kaybolmuş cenaze. Bulamıyorlar. Yok, denizde kaybolmuş. Cenaze namazı ne olacak? Gıyabi cenaze namazı kılınır. Yani e, onun öldüğüne kanaat getirmişsek eğer, işte dalgıçlar malgıçlar bulamadılar, hiçbir yerde de cenazesine ulaşılamadı, ona gıyaben cenaze namazı kılınır. Değerli kardeşlerim, ee, mesela kardeşlerimiz çok güzel sordular. Ee, ölümden sonra aşamalar. Bir kabir vardır, sonra hesap vardır, sura üflenecek. İki defa sura üflenecek. Bir, bütün canlıların ölümüyle ilgili bir sura üflenme var. İki, tekrar hesap için dirilmek için sura üflenme var. Hayvanlar mesela. Hayvanlar öldükten sonra mahşer günü hesaba gelecekler mi? Gelecekler. Bizimle hesaplaşacaklar. Bir köpeğe dövdün ya, o köpekle hesaplaşacaksın. İyi de köpek sevabı ne yapacak? Köpek sevabı bir şey yapmayacak. Köpeğe cehennem yok. Ama köpek dünyada ona işkence edenin ahirette aynı işkencenin daha ağır azabına uğradığını o köpek görecek.
Mesela bir kediye kötülük ettiniz. Bir hayvana eziyet ettiniz. O hayvanla hesaplaşacaksınız. Allah o hayvan, hayvanla nasıl helalleşeceksin? Helalleşmez ki hayvan. Yani öl, öldükten sonra bir hayvanla nasıl helalleşirsin? Hadi konu komşuyla helalleşirsin. Ya babam sana bağırdıydı. Annem senin canını yaktıydı. Kaynanasına kötü davrandıydı. Yalvarırsın, yakarırsın. Üç kuruş para verir, anlaşırsın. Peki dövdüğün köpekle nasıl helalleşeceksin? Helalleşemezsin. Ahirette Allah sizi karşılaştıracak. İkinizi de diriltecek. O köpek görecek ki Allah adaletli. O köpek bilecek ki onu dövdüğü gibi Allah da ona azap ediyor. Yoksa köpeğe bir derece merece yok. Değerli kardeşlerim, hesap var. Bir hanım kızımız sordu ya, ölümden sonra aşamalar. Bir kabir var, ya azap var ya mükafat var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.